Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Alperen. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda Apex Legends oy- oynuyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere tabii ki Octane. Neden böyle? Arkadaşlar e, burada görevler vardı. üç tane holo e, arkadaşlar ilk önce şunu bir anlatayım. E, şimdi bu yeni gelecek olan sezon dokuz tarzın e, bu şeyde olacak şeyde alakalı bir şey vardı arkadaşlar. Bunu yapmanız için de ilk önce care package'lerden çıkan e, bazı anahtar kartları var arkadaşlar. Key card. Ha, buraya yeni şeyler gelmiş. Ha bu bu sezondaki olan şeyler değil mi? Doğru. Ve arkadaşlar bakın bu şey. Vaa, benim şeylerim, benim hologramlarım duruyor burada. E, bunu yapacağız. Arkadaşlar ve aynı zamanda E, topladıktan sonra üç tane hologram bulmanız yetiyor. Ho- Olympus'ta ve Ho- Kings Canyon'da toplamda altı tane hologram oluyor. Arkadaşlar haritanın belli bölgelerinde, belli farklı farklı yerlerde bir sürü ama genelde her yerde var. Ama bulması biraz zor tabi. Bazılarının bazı yerlerde kolay, bazı yerlerde bayağı zor olabiliyor. E, ben bunların hepsini buldum. Sonra size üç gün veriyor arkadaşlar. üç günün sonunda da işte bakın neler oluyor. Ve üç günün sonunda arkadaşlar. Aa, içeriye bakabiliyorum. Hiçbir şekilde hızlı koşamıyorsunuz arkadaşlar. Sanki sinematik görüntüymüş gibi. Ama böyle gidiyorsunuz. Ses çok fazla ses var. Çok fazla ses var. Ses çok fazla. Kulaklığımın bir tarafını, bir kısmını çıkardım. Aynı zamanda sesi kıstım. Arkadaşlar bunu sizlerle beraber görmeliyiz. Size göstermeliyim bunu. Savaş sesleri geliyor. Kalkan kırıldı. Birisi indi. Yok, öldü.
Is decided.
Birisi konuşuyor arkadaşlar. Konuşan kişi de arkadaşlar Ash. Titanfall'daki Ash.
Do you think you have what it takes to impress me?
Ben çıkıyorum. Çok fazla sesim var be. Wow. Değişik bir yer.
We'll find out soon.
Ash.
The arena.